Merhaba arkadaşlar, Oynar Başlık'a hoş geldiniz. Bugün bir bakalım nasılmış köşemizde aslında biraz geç kalmış bir oyun var. Nedir bu? Dragon Age Inquisition 2014'te çıktı. 2014 yılının belki de en iyi oyunuydu. En dikkat çeken yapımlardan biriydi. Ben de Dragon Age 1'i oynayıp bitirmiş biri olarak merakla bekliyordum aslında. 2'yi oynamadım. 2 beni pek sarmadı açıkçası. 2 de umduğum gibi değildi. 3 büyük ihtimalle umduğum gibi olmuş ama Türkçe yaması yok. Türkçe yaması ileride olur mu bilmiyorum. Bazı oyunlar var ki Türkçe yaması yoksa ya da siz İngilizce bilmiyorsanız oynayamazsınız. Hani bazı oyunları oynarsınız, %100 değil de %80 zevk alırsınız. Ama bu bazı oyunları hiç oynayamazsınız. Bu oyun onlardan biri. Aynı işte Mass Effect gibi, ne bileyim Skyrim gibi, Fallout New Vegas gibi veya Witcher gibi falan. Dil bilmezseniz, o diyalogları kuramazsanız bir yerde takılıp kalacağınız, ne yaptığınızı bilmeden rastgele oynayacağınız ve hiç zevk almayacağınız ve bir yerde de kesin takılıp devam edemeyeceğiniz bir oyun. O yüzden bu oyuna şimdilik sadece bir bakalım nasılmış köşemizde ufak bir bakıyorum. Eğer ileride Türkçe'ye çeviren bir ekip olursa çok sevinirim. Hemen serisini yaparım yani. Hiç acımam, gözünün yaşına bakmam yani. Öyle bir oyun. İngilizce bilenler alsınlar oynasınlar derhal. 4 tane ırk var arkadaşlar. En başta bunlardan birini seçiyorsunuz. Qunari ırkı, cüceler, elfler ve insanlar. Erkek, kadın karakter diyor. Hadi seçelim bir tane. Kadın seçelim. Rogue Archer. Ha, Rogue çift el hançer kullanan Rogue, ok kullanan Rogue, savaşçı iki elle herhalde kılıç ve kalkan tutuyor. Ha yok, bu kılıç ve kalkan tutuyor. Bu çift el silah taşıyor. Bu da mage, büyücü. Ne olsun? <clears throat> Tabii ki şu olsun. Bu zorluk seviyesi mi? Ha evet, zorluk seviyesi normal olsun. Çok fazla buraları kurcalamayı düşünmüyorum. Bunlar evet, seçtiklerimiz tamam, okeydir dedik. Confirm, tamam, kabul ettik. Şimdi şey ekranı çıkacak büyük ihtimalle. Karakterinin ağzını, yüzünü, saçını, kaşını, gözünü şekillendirdiğin bir ekran değil mi?
Ha, bu herhalde bir yetenek bir şey. Bunlardan birini seçiyorsunuz mu? Ha yok, yükleme ekranında çıkan bilgiler bunlar. Hay Allah'ım, ben de bu ne diyorum. Yükleme ekranında şu sağ alt köşedeki işaret yanıp sönüyor. Bunlar da yükleme ekranını boş geçmemek için size verdikleri şeyler. Oyunda yüklemeler uzun sürebilir. Oyunun grafikleri bayağı iyi. Ekran kartınızı, işlemcinizi kastırabilir. Ben de şu anda herhangi bir kastırma yok gibi görünüyor ama işte ben de öyle görünüyor bazen. Sonra kaydedilen videoyu bir izliyorum. Open Broadcaster kasmış. Open Broadcaster'ın video kaydetmesi işlemciyle alakalı. Oyunlar ekran kartı ile alakalı. Ekran kartım benim işlemciden daha iyi olduğu için oyun akıyor. Ama sonradan kaydedilen videoya bakıyorum. Oyun akarken işlemci kasmış oluyor. <laughs> Ve video takılarak böyle kesik kesik kaydedilmiş oluyor. Öyle durumlarda yapabileceğim çok da bir şey yok. Videonun kalitesini düşürebilirim. O zaman da yine kalitesiz olacak. Yani <laughs> çok bir şey değişmeyecek. Bakalım. <clears throat> Bir de 1080p kaydediyor olsam demek ki iyice hapı yutacak. Güzel işlemci lazım bu tip işler için. Çok uzun sürdü. <clears throat> Karakter yaratma ekranı çıkmadı. Direkt bize bir tane tip verdi herhalde. Ya da ben o kısmı fark etmeden mi geçtim? Anlamadım. Aa, bunu verdi. Ha, şimdi çıktı karakter yaratma ekranı. <coughs> Tamam. Customize. Oo. Saç. Nedense bu oyunda her şey çok iyi ama doğru dürüst saç modeli yok. Çok saçma sapan saçlar var. <laughs> Dazlak. Yani en mantıklısı bu. Şey yapmayacağım. Çok fazla kurcalamayacağım. Sadece size göstereyim. İşte kaşı, gözü, ıvırı zıvırı, ses tonu. Burada başı, ears, ense miydi, boyun muydu? Gözleri, burnu, işte ağzı, çenesi falan. Çok detaylı detaylı, işte yara izleri, makyaj. <coughs> Detaylı detaylı şey yapabilirsiniz. Karakter yaratabilirsiniz. En ufak yüzünün detayına kadar oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok detaylı bir ekran yapmışlar. Sesini falan. Şimdi ben onları geçiyorum. Evelyn olsun. Tamam, öyle olsun. O kısımları siz kurcalarsınız kendiniz. Bayağı uzun bir macera olacağı için sizin bu oyun sürekli göreceğiniz karakteri en başta düzgün belirleyin. Ondan sonrasında sıkılırsanız ya bu nasıl tip oldu falan derseniz herhalde bir daha değiştiremezsiniz oyun içerisinde. O yüzden en başta oturun. Bir yarım saatinizi o kısma ayırın yani. İleride yeşil ışığın içinden bize elini uzatan birisi var. Bir anda kendimizi burada bulduk. <clears throat> Hikayesi hakkında çok bir bilgim yok. Ama Dragon Age'ler genelde hikayesiyle de ön plana çıkar. Dragon Age Origins yani ilk oyun çok iyiydi. Gerçi Dragon Age Origins ile ben Mass Effect 2'yi tema olarak birbirine çok <laughs> benzetiyordum. Çok benziyorlardı. Zaten aynı firmanın oyunları. Ve arka arkaya çıktılar. Bir biri çıktı. Bir sene sonra öbürü çıktı falan. Bu arada grafik ayarları yüksek. Arkadaşlar. En yüksek değil belki ama yüksek. Hatta çoğu en yüksek. Bazıları yüksek.
Tell me why we shouldn't kill you now. The Conclave is destroyed. Everyone who attended is dead. Except for you.
Şimdi burada diyalogları seçiyorsunuz.
Sessiz kalmayı tercih edelim çünkü çok anlamadım ne dedi.
Explain this.
Bunu açıkla diyor. Ha, elimizdeki bu mavi ışık, şey yeşil ışık.
I can't.
I can. Açıklayamam.
What do you mean, you can't?
Galiba bir sürü insan ölmüş.
I don't know what that is, or how it got there.
Bizim yüzümüzden olduğunu düşünüyorlar.
You're lying!
Yalan söylediğimizi düşünüyorlar şu anda.
We need her, Cassandra.
Bayağı sorguya çekiyorlar. He. Ortadaki şekil şu mesela duygusala bağla. Bu sert ol. Bu işte kafam karışıktı diyoruz. Burada da herhalde cool davran seçeneği. Ortadaki resimlerden hani dil bilmiyorsanız bile resme bakarak az buçuk tahmin edebiliyorsunuz. Let me go diyeyim, bırakın beni gideyim.
Whatever you think I did, I'm innocent.
Ben masumum, ne yaptığınızı zannediyorsunuz falan bir şeyler dedi.
Do you remember what happened? How this began? I remember running. Things were chasing me, and then a woman? A woman? She reached out to me, but then...
Kaçıyordum diyor. Bir kadın,
Go to the forward camp, Leliana.
tam bir şey biz de hatırlamıyoruz.
I will take her to
Aa, Leliana mıydı bu? Vay. Ben Dragon Age 1'i oynayalı bayağı oldu.
What did happen?
Çok bir şey hatırlamıyorum. Leliana vardı. Neydi o? Cadının kızı vardı bir tane.
It will be easier to show you.
Sağlam karakterler vardı ya. <clears throat> Şimdi bizi bayağı tutuklu olarak bir yerlere götürüyorlar. Oyunun dünyası çok genişmiş arkadaşlar. Sadece şu ilk kasabada, ilk bölgede bile rahat 20-30 saat vakit geçirebiliyormuşsunuz. Bir sürü yan görev varmış. Bir sürü işte insanla tanışıyormuşsunuz falan.
We call it the Breach. It's a massive rift into the world of demons that grows larger with each passing hour.
Oyunun tamamını bitirmeniz 100 saatin üzerinde sürüyormuş.
It's not the only such rift, just the largest. All were caused by the explosion at the Conclave.
An explosion can do that?
This one did. Unless we act, the breach may grow until it swallows the world.
Aha. O dağın tepesinde ne oluyorsa bizle bir alakası var.
Each time the breach expands, your mark spreads, and it is killing you.
Bizle bir bağlantısı var daha doğrusu.
It may be the key to stopping this, but there isn't much time.
Yani pek zamanımız yok. Bunu durdurmakta belki bize yardımcı olabilirsin diyor. O daha da kötü bir şeyler olacak herhalde. Araştır. Eğer yapabilirsem yardım ederim.
I understand.
Then
I'll do what I can. Whatever it takes.
Cassandra bu herhalde.
They have decided your guilt. They need it. The people of Haven mourn our most holy, divine Justinia, head of the Chantry. The Conclave was hers. It was a chance for peace between mages and Templars. She brought their leaders together. Now they are dead. We lash out like the sky, but we must think beyond ourselves, as she did. Until the breach is sealed. There will be a trial. I can promise no more. Come. It is not far.
Where are you taking me?
Şimdi kontrol bize geçecek herhalde. Bir saattir seyrediyorduk.
Your mark must be tested on something smaller than the breach.
Q ve E. Ha. Tamam. Sağ tuş. Ha, sağ tuşla basılı tutarak ekranı döndürüyorsunuz. Ha. Sağ tuşa basmazsanız sağ sol A ve D tuşları ekranı komple döndürüyor. Sağ tuşa basılı tutarsanız karakteri döndürüyorsunuz. Şöyle. Kontrol etmeniz daha kolaylaşıyor yani. Buradan
Open the gate! We are heading into the valley.
devam edeceğiz. Pusulada nereye gideceğimi gösteriyor. Şu anda doğru yere doğru gidiyorum. Yalnız bende silah yok ki. Şimdi karşıma düşman müşman çıkarsa hapı yutarım. Yalnız grafikler hakikaten güzel. Bu oyunun ilk ikisinde şöyle bir sıkıntı vardı. Açık dünya oyunu gibi görünse de sadece size belli güzergahlar, belli yollar veriyor. Oralarda dolaşabiliyorsunuz. Bir de kasaba içi gibi olan yerlerde dolaşabiliyorsunuz.
Pulses are coming faster now.
Onun dışında ah şurada ağaçlıklı bir yer var, oraya koşayım, koşamıyorsunuz yani. Bunda da öyle mi bilmiyorum.
The larger the breach grows, the more rifts appear, the more demons we face.
How did I survive the blast?
They said you stepped out of the rift, then fell unconscious.
Eğer bunda o açık dünya olayını güzel verdilerse muhteşem bir oyun olmuş olabilir.
They say a woman was in the rift behind you.
Çünkü grafikler zaten güzel.
No one knows who she was. Everything farther in the valley was.
Şimdi ise o. Anneciğim.
<coughs> Bu yeşil ışık ne ya? Öcüle öcüle geldi.
Stay behind me!
Arkamda dur diyor da. Olmaz öyle. Bize silah ver. Ha, ok, yay. Evet, biz okçuyuz ya. Doğru. Şu anda aslında kılıç lazım. Bu oyunda okçu olmak pek avantajlı olmayabilir. Nasıl? R. Close. Oo, koş. Huhuhu. Uzaktan uzaktan. Hadi. Evet.
It's over.
<coughs> R nişan alıp şey yapmıyorsunuz yani.
Drop your weapon. Now!
Hedef noktası yok. R'ye bastığınızda o atıyor direkt. Silahını bırak hemen dedi. Bana güvenmen gerek dedi ben de.
If you're going to lead me through a demon-infested valley, you'll have to trust me.
Give me one reason to trust you.
Sana güvenmem için bir sebep göster dedik.
Because my life is on the line.
<sighs> You're right. I cannot protect you. And I cannot expect you to be defenseless.
Seni... He. Ben seni koruyamam. Tamamen korunmasız kalma gibisinden bir şeyler dedi.
I should remember you agreed to come willingly.
<coughs> Uuu, aşağıda yeteneklerimiz, güçlerimiz falan filan.
Take these potions. Maker knows what we will face.
Ha. Potion verdi şunlardan. 8 tane healing.
Where are all your soldiers?
Canımız azaldığı zaman
At the forward camp or fighting. We are on our own for now.
bundan kullanıp arttırabiliyoruz. Canımızın göstergesi diğer karaktere şuna da geçebiliyor olmamız lazım değil mi? Oo. Direkt sol tuş ok atıyor. He, pardon. Q değil. Shift olamaz. Oh, pardon, zamanı kontrol zamanı yavaşlatıyormuş. İlginç. Neyse biz biraz daha devam edelim bakalım ilerlerde ne var. Oo, loot. Ha, üst. Lan gel. Sağ tuş mu? Sağ tuşmuş, pardon. Hepsini al. I'ya bastığınızda inventory. Envanter. <clears throat> Bizim üstümüzdeki 42 armor rating. Bunu ha giydim. 42 42. Ha bu 42. Bu 41 o zaman. Tamam. Karşılaştırmasını da gösteriyor. İyi, güzel. Aksesuarlar, upgrade'ler falan filan. Miğferi giydim ama başımda göstermiyor. Oo, buz. Ya buz mu? Baya güneşli hava halbuki. Ulan harbi buz. Vay.
There! Watch out! If we flank them, we may gain the advantage.
Of, buna, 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 buna. Kaç, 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 kaç. Kaç, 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 kaç. Oh. Line. Kılıç alsaymışım keşke. Canımın sağlığı nerede gösteriyor? Sağlık çubuğu, sağlık barı yok herhalde. Şunun üstünü arayabiliyor muyum? Arayamıyorum. Bunun arayamıyorum. Bunun arayamıyorum. <coughs> Loot. Ya loot. Heh. Para vardı. Parayı aldık sadece. Şu neymiş? Bitki. Gathering, gathering neyse. Sağdan soldan bayağı bir şeyler toplayabiliyoruz demek ki. <coughs> Buradan yukarı gideceğiz.
Up on the hill! It attacks from a distance.
Hadi. Güzel. <clears throat> Oradan yukarı çıkacağız büyük ihtimalle ama şu ileriye de bir bakmak istiyorum. Loot.
Kim? Kim geliyor? Aa, aşağı düştü. Vuramıyorum ki. <clears throat> Kafadan kafadan. Vurduk.
Ah!
Ne oldu?
Falling from the breach!
Bridge. Oo. Oo. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Daha hızlı koşamıyor muyum? Hops. Ah, canım acıdı biraz tabii. Güzel. Deneyim kazanıyoruz. Gitgide. <coughs> Yok, bu oyunda gidebileceğimiz yerler biraz daha fazla. Yine çok geniş değil belli ki. Ama daha fazla. Orası kesin. İlk oyunda böyle değildi. Şuradan yukarıya çıkılıyor. Orası gidiyor falan. Grafikler ya, oyun çok güzele benziyor da işte keşke Türkçe olsaydı. Büyük bir zevkle oynardım yani. Şimdilik benden bu kadar. Dediğim gibi ileride Türkçe yaması çıkarsa çıkar çıkmaz yapılacak serilerden biri budur. Onun dışında İngilizce bilenler alsınlar oynasınlar. Bu oyun kaçırılmaz bir oyun. Şimdilik benden bu kadar. Başka bir oyunda daha görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.